Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce yapmış olduğumuz bu düz dantel taban modelimizi çalışmıştık. Onun üzerine bugün küçük çiçekler çalışacağız. Minik çiçeklerle süsleyeceğiz. Yani siz isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz ama tabii böyle yaparsanız daha farklı ve zarif bir model oluyor. Şimdi bu tabanı yaptıktan sonra arkasından sabun sürerek ütülüyorsunuz bunu arkadaşlar. Hazır oluyor bu. Şimdi üzerinin çiçeklerinin yapılışına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi tomurcuk gül kısmını yapacağız. Modelimizin şu şekilde tomurcuk güller var burada. Onu yapacağız. Hani pastel tonlarda yaptım. Belki çok burada net görünmüyor olabilir ama şeyde çok güzel duruyor havluların üzerinde, krem rengi havlularda. Şimdi bunun yapılışını anlatacağım sizlere. Bir tane zincirimi yapıyorum, başlangıç zincirini. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yapıyorum. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 tane daha yapıyorum. 5. zincire batıyorum buradaki. Sonra 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. 1, 2, 3 zincir yapıp bir sonraki zincire batıyorum. 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Bir sonraki zincire. 1, 2, 3, bir sonraki zincire. Bakın şimdi 5 tane gözüm oldu burada arkadaşlar. Minik minik de olsa. Daha sonra bir zincir yapıp gözün içine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sonra üzerine alıyorum. 1, 2 de çekiyorum. Sonra üzerine 2 tane alıyorum. 1, 2, 3. Tekrar 2, 3, 4 ve 5 tane. 5 tanesini 3'te çekiyorum. Sonra tekrar 2'de çekiyorum ve sık iğne yapıp bitiriyorum gülümün yaprağını. Daha sonra yandaki göze geçiyorum. Aynısından bir tane daha çalışıyorum. Hepsinin içine aynı şekilde çalışacağım. İlk önce bir ikili trabzan, 5 tane de üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5.
Sonra yine ikili trabzan ve sık iğne. Evet arkadaşlar, ilk başta yaptığım göze de geldim. Oraya da şimdi aynı şekilde 1 2 3 4 5 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. İkili trabzan, sık iğne ve bir zincir çekerek bitiriyorum. Şimdi burada biraz paylı keseceğim ipimi dikebilmek için. Paylı kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve çekiyorum ipimi. Daha sonra buradan iğnemi alıyorum. Biraz kalınca bir iğne. Evet, şimdi buradan başlangıç ipimi şimdi kesmeyeceğim, pardon. Bunu dışa doğru getiriyorum. En son kesiyordum. Şimdi böyle şu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Şu tarafa doğru batıyorum. Bunu bitiş noktasına, yani ikinci göze batıyorum buradan. Bunu çevirmiş oluyorum. Tekrar çeviriyorum bunları. İki tanesi işte kalacak. Diğerleri dışta olacağı için tekrar son ipimin olduğu yere batarak çıkıyorum. Sonra üçüncü olan iki tanesi içte kalıyor. Diğerine batarak çıkıyorum. Tekrar ilk göze geçiyorum. Bakın bu şekilde bir tomurcuk gül yapmış oldum. Daha sonra alttan ortadan geçiriyorum. Ay, iğnem kalın geldi, geçiremedim. Geçirdikten sonra düğüm atıyorum. Ondan sonra ipimi kesiyorum. Yine dediğim gibi her zamanki gibi Hafif korkutuyorum. Şimdi başlangıç ipimi de kesiyorum artık buradan. Böylelikle tomurcuk gülümü oluşturmuş oldum. Bakın bir minicik tomurcuk oldu. Evet. Renk çok pastel. Onun için biraz belli olmuyor dediğim gibi elimin içinde falan. Şöyle koyuyorum onu da. Şimdi yeşil kısmını çalışacağız. Şimdi yeşil kısmı yapmak için yine tığımı alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yine ilk yaptığım zincire batarak bir küçük göz oluşturacağım buraya. Evet. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum buraya. Ve üzerine bir tane atıyorum. 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncüye batıyorum. 2 de çekiyorum. Tekrar alıyorum. Sonraki zincire batıyorum. 2 de çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7 tane yapıyorum ve gözün içine batarak sık iğne ile bağlıyorum buraya. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üzerine alıyorum. 3 taneyi bırakıp dördüncüye batarak yine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3 tane yaprak oluşturacağım arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü yaprağımı da yaptım. Yine gözün içine batıyorum sık iğne ile. Alttaki ipini de biraz çekip toparlatıyorum. Daha sonra bir zincir çekip yine paylı olarak kesiyorum. Daha sonra yine iğneme takıyorum ipimi. Şimdi havlu kenarımın kenarına geliyorum. Şimdi daha önce burada yapmıştım, unutmuşum, uzun süre olunca kestim <laughs> oradan. Orada yeri belli yani, şu yeşil nokta. Evet, şurası arkadaşlar dikeceğim yer şu şey, üçlü olan kısma dikeceğim. Şu şekilde alıyorum yaprağımı.
Üçlü karenin ortasından çıkıyorum. Aşağıya iniyorum daha doğrusu. Evet. Daha sonra dış tarafından çıkıyorum bir sonraki kareden ve yaprağın ilk başlangıç kısmından şu şekilde göstereyim. Geçerek dikiyorum. Tekrar göbeğe batıyorum. Aynı yere. Sonra diğer taraftan çıkıyorum. Yine ortadan batıyorum. Sonra diğer yaprağımda aynı şekilde dikmeye çalışıyorum. Sonra yine hafif kıyıdan çıkacağım ki yukarıya çıkmam gerekiyor artık. Bu başlangıç ipimi kesiyorum buradan. Şimdi çiçeğimi dikeceğim artık buraya. Onu da alıyorum. Alt kısmından geçiriyorum iğnemi. Bir tane düğüm atıyorum ve tekrar alta iniyorum. Hemen yakından bir yerden çıkacağım tekrar. Hafif yan çeviriyorum çiçeğimi. Diğer taraftan bu tarafa doğru geçerek bir daha düğüm atıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Sonra biraz daha alt tarafa doğru bir yerden çıkacağım. Bir tane de oradan dikeceğim şimdi çiçeğimi. Oradan da düğüm atıyorum. Tekrar tabana iniyorum. Modelimin dış tarafına ve buradan da son kez düğüm atıyorum. Sağlamca dikmiş oldum böylelikle. Daha sonra buradan ipimi kesiyorum. Dediğim gibi her seferinde tekrar yapıştırıyorum buraya. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde gonca güllü modelimi oluşturmuş oluyorum. Şimdi bir tane daha var. Burayı da tamamlayacağım daha sonra. Bakın bu şekilde hepsinin üzerine dikerek modelimi tamamlıyorum.
Evet, bu şekilde modelimi oluşturmuş oluyor. Sonra tekrar dış tarafından hafif sabun sürerek sadece tersinden ütüleyeceğim bunu. Ondan sonra size tekrar göstereceğim modelimi. Evet arkadaşlar, ütüleyip hazırladığımız havlu kenarımızı dediğim gibi krem rengi havlunun üzerine çok yakışacak bir model. Ya da gül kurusu da olabilir, şu renkte de olabilir. Evet, bu şekilde üzerine de dikebilirsiniz. İsterseniz kenarına da dikebilirsiniz bu modeli. Çok hoş, farklı bir model çalışmaya çalıştım ben de sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yaparsınız sizler de. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.